Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün videomda yeni bir tablet modelini inceleyeceğim. Bu tablet modeli Vorcom'un S7 Pro. Ülkemizde henüz yeni satışa çıkmış. Pek bilindik bir marka değil ama fiyatı ve özellikleri açısından muadillerine göre biraz üstün özellikleri var. Onlardan bahsedeceğim. Ürünün detaylarına gelecek olursak bu ürünün 4 GB RAM'i var. Aynı fiyattaki diğer muadillerin RAM'leri de 1 GB. Bazılarının 2 GB ama 4 GB'lık bir muadili yok aynı fiyatta. Ve hafıza olarak da diğer muadillerine göre çok çok üstün. Muadilleri 16 GB ise bu 64 GB. Yani neredeyse 4-5 katı büyüklüğünde bir hafıza boyutu var. Yanında neler yazmış? Günlük kullanıma uygun yazmış. Android işletim sistemi var. 4 GB'lık bir RAM'e sahiptir yazıyor. Burada ürünün bir siyah görseli var. Görmüş olduğunuz gibi arka tarafta kameraları var. Ön tarafta da siyah bir ekranı var. Gayet güzel gözüküyor. Diğer bir açıklamaya gelirsek hep yanınızda dursun diyor. 7 inçlik bir ekrana sahip diyor. Gayet makul bir ekran boyutu var diyor. İdeal ölçülere sahip yazıyor. İnce yazıyor. İnternete bağlanma imkanı var. Wi-Fi varmış. İnce bir gövdesi varmış vesaire. Bu görselde ürünün farklı bir rengi var. Mavi ve mor karışımı bir rengi var. Gayet güzel, hoş gözüküyor. Bu görselde sadece arka tarafını gösteriyor. Plastik bir arka yüzeyi var. 3 tane kamerası var. Kameralardan mutlaka bahsedeceğim. Sakın kaçırmayın çünkü 3 tane kamerası olduğunu gözüküyor ama 3 tane kamerası yok. Evet, arka taraftaki kameralardan sadece bir tanesi çalışıyor. Diğerleri fake kamera. Yani görsel olarak konulmuş bir estetik sağlıyor sadece. Tek kamera çalışıyor. Tek kamerası da pek kaliteli görseller sunmuyormuş yorumlara göre. En önemlisi teknik özelliklere gelecek olursak cihaz tipi tablet, Vorcom'un S7 modeli, işletim sistemi Android, bellek ve depolamada 4 GB RAM'i var, dahil depolaması 64 GB, kablosuz Wi-Fi var, Wi-Fi'nin hangi sürümü olduğunu yazmıyor, GPS var, yani haritalara girip konum belirleme özelliği var. Ekran özellikleri 7 inçlik bir ekranı var. Ekran çözünürlüğü Full HD'ymiş. Yani 1920-1080 piksel. Ne kadar gerçekçi bilmiyorum. IPS ekranı olduğunu yazıyor ama bazı yorumlarda okudum, bazı sitelerde okudum. TFT LCD bir ekranı var. Yani IPS yazmıyor. Her sitede farklı yazıyor. İyice araştırmak gerekiyor. İşlemcisi Qualcomm yazıyor ama Qualcomm olduğunu zannetmiyorum. Çinli bir yarı iletken üreticisi. Spreadtrum diye bir işlemci araştırmak gerekiyor. Evet, Vorcom'un beyaz bir modeli gayet güzel, şık gözüküyor. En önemlisi kullanıcı yorumları alan kişilerden yorumları okuyacağım sizlere. Almanızı tavsiye etmiyorum. Yusuf Arda yazmış. Belki küçük çocuğunuz varsa alabilirsiniz ama kameralar kötü. Performans sıfır yazmış. Kurt diye bir arkadaş merhaba selam, kart desteği var mı acaba kullanan varsa falan. Kart desteği olduğunu özelliklerde yazmamış.
Dahili depolaması fazla olduğu için desteği koymuş olamazlar diye düşünüyorum. Yoldaş diye bir arkadaş kameralar berbat diyor. VGA görüntü kalitesi, işlemcisi berbat diyor. 30 dakika kullanım acayip ısıtıyor diyor. Kasma donması ne ararsan var diyor. Merdiven altı üretim gibi yazmış. Low kardeş ne yazmış? Bu kameralar çalışıyor mu? He, gülmüş. Ali Yiğit merhaba, alan oldu mu acaba? 1920-1080 IPS doğru mudur? Ben bunu üreticisinden videosundan izledim. TFT LCD bir ekranı var. Yani IPS değil. Full HD olduğunu bilmiyorum yani. Normal HD destekliyordur. Full HD desteklemez. Harun Eken yazmış. Kesinlikle ekran denildiği gibi değil. Full HD değil. Çözünürlükte deniyor ama alakası yok yazmış. Kameralar çok kötü. Performansında sıkıntı yok. Bayağı hızlı ama genel anlamda özelliklerde ekran ve kamera konusunda çok kötü yazmış. Fiyat analizine gelecek olursak son 6 aylık fiyat değişim grafiğini gösteriyor bu grafikte. Dönem içi en yüksek fiyat 944 liraya çıkmış. Ondan sonra bir düşüşe girmiş. Dönem içi en düşük fiyatı 710 liraya kadar gerilemiş. Şu anki fiyatı da 739 lira. Yani son 6 ayın en yüksek fiyatına göre 205 lira ucuz satılıyor şu an. Bu da satıcılardaki fiyatları Trendyol'da şu an en ucuz fiyata satılıyor. Ücretsiz kargo olarak 739 liraya satılıyor. N11'de 759 liraya satılıyor. Gitti gidiyor da 769. Sonra N11'deki diğer satıcılarda 770 lira. Çiçek sepetinde zaten en pahalısı orada satılıyor. 900 liraya satılıyor aynı model. Evet arkadaşlar, vorcom S7 Pro'nun incelemesini tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Merak ettiklerinizi yorumlara ekleyebilirsiniz. Soru, görüş ve eleştirilerinizi yorumlara eklemenizi bekliyorum. İncelememi istediğiniz tableti bu görselden seçip yorumlara ekleyebilirsiniz. Şimdilik anlatabileceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.